Çok özel, çok önemli birisi. Marmara Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Osman Altuğ. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. İyi yıllar diliyorum.
Ben sizin çok teşekkür ederim hepimize inşallah.
Allah gülen yüzünüzü soldurmasın diyor.
Çok teşekkür ederiz. Ben bugün sizinle ekonomi tartışabilmek için benzin istasyonu görevlisi oldum. Bu yeni yılda yapılan zamlarla ilgili neler var neler yok. Üç kağıt ekonomisi, ekonomisi nedir onları tartışacağız. Hocam ilk soruma giriyorum o zaman. Türkiye'deki faizlerin ve döviz fiyatlarının düşmesi borsanın yükselmesinde ekonominin çok iyi olduğu bazı kesimlerce söylenmektedir. Siz de faiz, döviz ve borsa ile ilgili değerlendirmelerinizi bunların üç kağıt ekonomisi olarak tanımladınız. Nedir bu üç kağıt ekonomisi?
Efendim ekonominin iki yönü var. Bir üretim yönü veya üretim yanı, reel kesim dediğimiz. Bir de parasal yanı. Tabii bu çok e, iki kelimeyi yan yana gelince ne olduğunu e, daha açık seçik ortaya koymak lazım. Bir ülke düşünün. Bu ülkede yüz tane yumurta üretiliyor. yüz tane yumurta. Yumurta somut. Elinizde tutuyorsunuz, e, dokunabiliyorsunuz, e, yiyebiliyorsunuz, tatlı yapabiliyorsunuz vesaire.
Dokunabiliyorsunuz. Yiyebiliyorsunuz.
Demek ki ekonominin üretim yanı yumurta.
Evet.
Buna karşılık yüz tane lira basıyorsunuz. Bir yumurtanın fiyatı kaç lira? bir lira.
Bir lira.
Peki yumurta üretimini arttırmak için ne yapmak lazım? Tavuklara iyi bakmak lazım. Horozların yani yatırımcıların moralini e, düzgün tutmanız lazım.
Yükseltmek lazım.
Yumurta üretimi yüzden iki yüze çıkarsa bir yumurtanın fiyatı kaç para olur?
İki lira.
elli kuruş olur.
elli kuruş olur pardon.
elli kuruş, elli kuruş olur.
Tabii.
Benzin bir pompayı da böyle yanlış okumadınız.
<laughs> Bazen yanlış okudum, sıfırları çok duydum.
<laughs> elli kuruş olur.
Evet.
Yok, tavuklara bakmazsanız, e, horozların yani yatırımcıların moralini e, düzgün tutmazsanız yumurta üretimi yüzden elliye düşerse bir yumurtanın fiyatı kaç lira olur? Sizin dediğiniz gibi iki lira olur.
İki lira olur.
Demek ki paranın değerini belirleyen esas unsur üretim gücüdür.
Evet.
Şimdi siz e, bahçeyi, fabrikayı, e, çiftçiyi, hayvancılığı, üretimi bir kenara itmişsiniz.
Öldürürsünüz.
Hadi bakayım sana yallah. Ama öbür taraftan e, bir para meselesiyle uğraşıyorsunuz. E, paradan tanma olayıyla uğraşıyorsunuz. Yatırım, üretime gerek yok. Şeye gerek yok zaten. Ne demek hep ister. Onun için ne yapalım? Biz parayı kazanalım. Parada e, e, başlamak ne yaparsınız? İşte üç kağıt ekonomisi dediğimiz üç tane kağıtla. Niye? Faiz, devlet iç borçlanma senetleri kağıttır. Dolayısıyla faiz kağıttır. Demek ki bir e, ikinci ayak o da para.
Faiz. İkinci o da kağıt.
Ondan sonra borsa. Kağıt. Üç tane. Üç kağıt ekonomisinde birini indirirsiniz, biri iner, biri iner, biri çıkar.
Öyle de oynarsınız.
Ve üç kağıt ekonomisi inen de kazanır, çıkarken de kazanır. Bilhassa bu borsa olayında bir borsada işlem gören ülkelerin bilançolarına bak.
Değil mi?
Borsada
Çıkmış.
Var ya, çalıştırıyorsun.
Hayır.
E, bunlar ne, ne için var? İnsanları çalıştırın. Üretin.
Hı hı.
E, kağıtlar şişiyor, şişiyor, şişiyor. E, zaten borsamızın da yüzde yetmişi yabancıların elinde.
Hem de nasıl?
Tabii yabancıların ellerinin elinde çok büyük bir ölçüde kağıt var. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu iki bin sekiz e, finansal e, olay, ben kriz falan demiyorum. Finan, finansal olay dolayısıyla e, büyük bir şey verdi. E, Amerikan ekonomisi fire verdi. E, daha evvel e, birer birer küçük tasarrufçuların elinde olan kağıtlar e, büyük kurumların elinde patladı. Küçük tasarrufçunun elinde patlarsa hiç kim, kimse oralı değildir.
Çok büyük. Hı hı.
Büyük e, finansal kurumların elinde patlayınca felaket.
Büyük şirketler zarar görürse
Amerika devlet dedi ki ben size e, bağış yapmıyorum, yardım da yapmıyorum. Bu size verdiğim para borçtur. Onun için dünyada ne kadar paranız varsa toplayın gelin, borcunuzu ödeyin.
doğru.
Onlar da ne yapıyorlar? Hepsinin elindeki kağıdın, şimdi şu Türk borsasındaki yabancılar ellerindeki kağıtların alayını satışa çıkartsa bu, bu kağıtlar geberir mi?
Hı hı.
Geberir.
Geberir.
Onun için ne yapacak? Ufak ufak alıştıra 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 vaziyetleyecek.
Az
Ve e, devlet de buna ön ayak olacak. Çünkü faiz meselesi e, banka sisteminin en büyük müşterisi devlet.
Devlet.
Yani Türkiye'de e, aslında kamu bankacılığı vardır. Bankalar ister yabancı olsun ister yerli olsun.
Yine de kamudur.
Devlet e, şeyin halkın küçük tasarruflarını toplarlar. Tabii bunun içerisinde büyük tasarruflar da vardır. E, o büyük tasarrufların çoğu da e, siyasetin finansörlerine aittir. E, toplar ve devlete borç verir. Yani Türkiye'de devlet bankacılığı var. Peki bankalar ne için kurulur?
Evet. Çok özür dilerim.
Sanayiciye, sanayiciye, iş adamına kredi verip ekonomiye canlılık getirmek için.
Hocam, hocam çok özür dilerim. Adalet Bakanı Sadullah Ergin şu anda konuşuyor. E, bilgiler veriyor. Oraya bağlanıyoruz.
Tabii biz de böyle iyi, adil oluruz onu dinlerken. Bizim dostumuz, arkadaşımız evet, adil bir kişidir.
Bünyesindeki bu çalışmaları takiben iki bin sekiz yılı Mayıs ayı içerisinde Avrupa Konseyi ve Parlamentosu tarafından belirli medeni ve ticari uyuşmazlıklarda arabuluculuk direktifi kabul edilmiştir. Uluslararası yönü bulunan uyuşmazlıklar için belli standartlar öngören bu direktifi A B üyesi ülkelerin en geç yirmi bir Mayıs iki bin on bir tarihine kadar kendi iç hukuklarına aktarma yükümlülüğü bulunmaktadır. Bilindiği gibi her ülkeye ve her ülkenin sosyolojik gerçeklerine uygun alternatif uyuşmazlık çözümleri mevcuttur. Arabuluculuk ise alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri içinde en yaygın ve başarılı olanıdır. Bu nedenle bakanlığımızca alternatif çözüm yolları arasında arabuluculuk sistemi daha çok benimsenmektedir.
Bu bağlamda Bakanlığımız Kanunlar Genel Müdürlüğü tarafından değerli akademisyenler ve ilgili kurum temsilcilerinin katılımıyla oluşturulan komisyonun yoğun ve özverili çalışması sonucunda hukuk uyuşmazlıklarında arabuluculuk kanun tasarısı hazırlanmıştır. Tasarı iki bin sekiz yılı Haziran ayı itibarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edilmiş olup halen Adalet Komisyonu gündeminde bulunmaktadır. Söz konusu kanun tasarısı pek çok ülke yargı sisteminin ortak problemi olan iş yükü ve yargı giderlerinin giderek artması ve bunun sonucunda yargının işleyişinin yavaşlaması gibi olumsuzlukların bertaraf edilmesine de hizmet edecek mahiyettedir. Hazırlanan tasarı sadece tarafların üzerinde serbestçe tasarruf edebilecekleri özel hukuk ilişkilerinden kaynaklanan uyuşmazlıklarda uygulanacaktır.
Evet, stüdyodayız. Bu konuyla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Efendim biz tabii ulusal hukuku hallettik. Vergide adaleti hallettik. Şimdi kalk sıra geldi uluslararası hukuku halletmeye.
Değil mi?
Yani tam eğlenceli bir e, şey, e, konu. Tabii bu tip e, toplantıların yapılması iç turizmi e, etkilediği gibi dış turizmi de etkiliyor. Özellikle dışarıdan gelen konukların masrafları, uçak paraları, e, burada beş yıldızlı otellerdeki paraları gene bizim tarafımızdan çok para olduğu için karşılanıyor.
Ağırlanmaları karşılanıyor.
E, içeriden de gene iç turizm, e, çeşitli yörelerimizden insanlar katılıyor. Güzel bir toplantı, hoşbeş toplantısı. Yani bir ülkede vergide adaleti sağlayamıyorsanız, o ülkede Adalet Bakanlığı dahil tüm sözde şeylerden, lügatlardan adalet kelimesini kaldırmanız lazım.
Hı hı. Doğru.
E şimdi biz ulusal hukuk hallettik mi?
Hı hı. Hayır.
E şimdi sıra geldi, uluslararası hukuku hallediyoruz. Böylece Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kanun çıkartacak. Uluslararası hukuk da hallolacak. Yok böyle bir şey.
Yok.
Böyle bir şey yok. Yani birileri el kaldırdı diye her şey olmuyor. Siz her şeye kadir değilsiniz kanun çıkararaktan. Ekonominin kanunları acımasızdır. Size ile size ile ise hiç acımaz. Çünkü yanlış yapıyorsunuz. Onun için adaleti sağlamak istiyorsanız vergide adaleti sağlayacaksınız.
Aynen öyle. Vergide adalet.
Üçkağıt ekonomisi vergide adaletin olmadığının en somut göstergesidir.
Evet.
Asgari ücretten zar zor beş yüz liralık asgari ücretten iş bulmuş adamdan vergi alıyorsun. beş yüz milyona kadar faiz gelirinden, menkul kıymet gelirinden vergi almıyorsun.
Çok zor.
Yani bunu adaletten e, şey yapmak mümkün değil.
Neyin?
İzah etmek mümkün değil. O zaman adalet kelimesini ağzınıza almayın. Yani Türkiye'de her kim ki bol bol adalet diyorsa bilin ki e, adaletsizliği savunuyordur.
Aynen öyle.
Onun için e, Evvela demek ki nerede adaleti sağlayacağız?
Vergide.
Vergide adaleti sağlayacağız.
Evet.
Şimdi sizin benzin işine geldiğimizde bu vergideki adaletsizliği daha başka şey yaparız.
Daha da görüşeceğiz şimdi.
Demek ki faiz.
Faiz.
Faiz. Kim veriyor faizi? Devlet.
Ba- devlet ve banka.
Devlet faizi verdikçe bütçesi açık. <laughs> altmış milyar minimum e, faiz e, ödeyecek iki bin on yılı bütçesinde.
Evet. Felaket.
Ve yani peki yatırım nerede?
Yok.
Yok. Üre, üretimle ilgili nerede?
Hiçbir şey yok.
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 Başka hızını alamıyor bile. Böylesine on üç milyon insanın işsiz olduğu bir ülkede işverene diyor ki arkadaş diyor bir kişi çalıştırırsan yüz lira ona vereceksin, yüz lira da bana vereceksin.
Hı hı. Evet.
Deli dumrul vergisi. Müteşebbisin, madem ki özel sektör eliyle kalkınmayı tercih ettik, müteşebbisin önündeki tüm engelleri kaldırman lazım.
Hı hı.
Bu da daha az vergi, daha az bürokrasi ama olmazsa olmaz ekonomi kayıtlı olacak.